Bir kayıt varmış. Nihat dedi ki dostunu da düşmanını da tanıyacaksın.
Hepinizi yakarım ona göre.
Hasan'a karşı daha dikkatli olmamız lazım.
O artık bize hiçbir şey yapamaz.
Bu çocuk bana birini hatırlatıyor.
Kimmiş o?
Yanındayken bile özlediğim biri. Gözlerinden öpsem ellerini, ellerinden öpsem saçlarını öpmek istediğim biri.
Öpüldükçe güzelleşen biri o. Sevildikçe seven ve sevdiğini her söylediğinde eksik kelimelerin olduğunu hisseden biri.
Rüya çiftimizin arasında gizli saklı şeyler varmış demek ki.
Ben bir kenarda olanlara seyirci olmayacağım.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.